Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Tercih danışmanlığı videolarıyla devam ediyoruz gençler. Bugün konumuz mezuna kalmalı mıyım? Şimdi sosyal medyada birçok video var. Biraz inceleme fırsatı buldum ama haliyle pek fazla vaktim yok tercih döneminden dolayı. Yine iki bin yirmi dört tayfayla on ikinci sınıflarla başladık. Yoğunluktan dolayı pek fazla bakamadım o videolara. Ama genel itibariyle şöyle baktığımda şu milyonlarca kişi girecek, artık şöyle olacak, böyle olacak, binlerce kişi mezuna kaldı, siz sınava hazırlanacaksınız ama bir daha düşünün gibi korkutucu ifadelerle sanki yani felaket tellallığı yapan birçok kişi de var. Şuna bir bakmak lazım. Tamam, ben mezuna kalmayacağım dediğinizde değecek mi? Artık psikolojik anlamda kaldıramayacağını düşünüyorsanız tamam yazabilirsiniz. Ama yazarken de tabii ki mantıklı seçimler yapmak zorundasınız. Mantıksız bir şekilde sırf gitmek için yazdığınızda ilerleyen süreçlerde pişmanlık duygusuyla tekrar bırakabilirsiniz. O zaman yine bir seneniz, bir seneniz daha gidecek gençler. Niye? Çünkü siz tercih yaptığınızda geldiğinde ne olacak? Okul puanınız, O B P'niz yarı yarıya düşecek. Ya haliyle yarı yarıya düştüğünde yüksek bir sıralama yapamayacaksınız. Bir sene daha beklemek zorunda kalacaksınız. Onun için bu konu çok önemli. Bu kararı siz vereceksiniz. Biz ya da diğer eğitimciler ya da arkadaşlarınız, komşularınız, ebeveynleriniz tamam fikir beyan edecekler ama gönlünüzce, içiniz rahat bir şekilde o bölümü istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Çünkü yanlış bölüm tercihinde bir ömür bunun sıkıntısını çekebilirsiniz gençler. Ondan dolayı ciddi anlamda ölçüp tartıp biçmeniz lazım. Avantajlarını, dezavantajlarını bir kenara koyun. Eğer avantajlıysa tercih yapmanızı öneririm. Ama avantajlı değilse bir sene daha dişinizi sıkıp ne yapacaksınız gençler? İstediğiniz yere geleceksiniz. Şimdi şöyle sırayla başlayalım. Bir değerlendirme yapalım. Ondan sonra artık tercihi tamamen size bırakacağız gençler. Şöyle bir düşünün. Gelecek sene hocam kaç milyon kişi girecek? Artık gençler her bölümden yüzlerce kişi, hatta binlerce kişi mezun olma noktasına geldi. Ama şuna gerçekten inanın, kendinizi geliştirdiğinizde aranan eleman olacaksınız. Şu anda bilgiye ulaşmak çok basit, çok kolay. Ama bilgiye ulaşan insan sayısı, ulaşmak isteyen, o bilgiyi kullanan, o bilgiyi analiz eden, analitik düşüncesiyle beraber o bilgiyi yoğurup o bilgiyi satan kişi az. Kendini her anlamda, diksiyon anlamda, fiziki anlamda, bilgi anlamda, teknoloji anlamda geliştiren çok az kişi. Onun için şanslısınız. Her alandan iş bulma imkanınız olabilir. Tabii ki bazı alanlarda kısıtlı gençler. O alanlarda da örnek veriyorum: fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya bölümlerinden atanma ihtimali çok çok düşük. Nispeten fizikte kendinizi geliştirdiğinizde, çünkü piyasada öyle şöyle baktığınız zaman ağam şahım böyle fizikçiler yok. Kendinizi geliştirdiğinizde tabii ki daha farklı bir yol bulacaksınız. Nerede kalmıştık? Çok fazla kişiye girecek. Çok fazla kişinin girmesi açıkçası pek de önemli değil. Tamam, yığılmanın bir göstergesi olabilir ama şu da kesin, çok sağlam çalıştığınızda sıralamanız tabii ki o denli yüksek gelecektir. Onun için dişinizi tırnağınızı takacaksınız gençler. Her şeyden fedakarlık yapacaksınız. Oturacaksınız, adam akıllı çalışacaksınız. Disiplinli, planlı, sistemli bir şekilde çalışacaksınız. Sistemli bir şekilde çalıştığınızda ne kadar kişinin gerçekten girdiği pek de önemli değil. Çünkü herkesin seviyesi çok çok farklı. Herkesin çalışma disiplini çok çok farklı. Kimisi çok mükemmel bir şekilde çalışır, yüz bin yapar, iki yüz bin yapar. Ama kimisi normal çalışır, yüz bin yapar. Kimisi çalışmayı istemez, kafa vardır, yine yapamaz. Her zaman ifade ettiğim şekilde bu sınav gençler zekilerin sınavı değil, çalışanların sınavıdır. Onun için çalışacaksınız. Çalışacağınıza güveniyorsanız mezuna kalma noktasında kendinize güvenebilirsiniz. Ama çalışacağınıza güvenmiyorsanız, hocam benim psikolojim kaldırmaz, hep aynı şekilleri tekrar edeceğim ve bu şekilde gideceğim diyorsanız mezuna kalmayın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sıralamanızı ileriye değil geriye doğru atabilirsiniz. Onun için ilk başta kendinize güveneceksiniz. Kendinize inanacaksınız ve başarmak için harekete geçmeniz lazım. Nasıl olsa ben yaparım. Arkadaş ortamına takıldığınızda unutun gençler. Telefona takıldığınızda, sosyal medyaya takıldığınızda unutun. Birçok şeyden feragat edeceksiniz. Sosyal medya diyetine gireceksiniz. Arkadaşlarınıza gerekirse bir sene görüşmeyin. Ya bir sene gezmeyin. Ama bir sene düzenli, disiplinli bir şekilde çalışın. Tabii kendinize vakit ayırarak. Pazar günleri kendinize vakit ayırın. Ailenize vakit ayırın. Bunları zaten ilerleyen süreçlerde tekrar anlatacağız. Bu bir. İki. Sınav bu sene çok zor olacak. Ya her sene gençler bir bakın sosyal medyayı bir şöyle bir açın ya, YouTube videolarına bir bakın. Her sene aynı şey. Milyonlarca kişi girecek. Geçen sene dört milyon kişi girecek diyenler vardı. üç milyon yedi yüz elli bin kişi girecek diyenler vardı. Ne oldu? Daha az kişi girdi. Hatta sınav başvuru yaptığı halde binlerce kişi sınava girmedi. Sınav bu denli fazla kişinin girmesinin temel sebeplerinden bir tanesi E ne oldu haliyle Allah esirgesin, tekrar inşallah olmaz. E depremzede öğrencilerin çok fazla olması. Bu sene mezuna kalan birçok depremzede öğrenci var gençler. Onun dışında e haliyle gençler beş buçuk altı yaşlarında başlayan bir dönem vardı. O da geldi. otuz dört yaşını tamamlamış kadınların kontenjanını düşünün gençler. Onlar da etkili oldu. Baraj kalktı. Barajın kalkmasıyla beraber ne oldu? Herkes sınava girdi. Yani o sınav ücretini ödeyen herkes sınava girince ne oldu? Şişti. Onun için çok fazla. Sınav çok zor olacak. Ya kim nereden biliyor? Bilmiyorsun ki. Nereden bileceksin? Bilmediğin için de çalışacaksın. En nihayetinde müfredat belli. Müfredat bu sene değişmeyecek. Milli Eğitim kitapları Basmaya başladı gençler. Yani bir ay kitaplar hazır olacak. Onun için müfredat kesinlikle değişmiyor. İçiniz rahat olabilir. Gelecek sene ne olacağı belli değil tabii ki. Onu da söyleyelim. Onun için bakın üç nokta var. bir. Çok fazla kişi girecek. Tamamen senin sana bağlı gençler. Yani başarılı olabilmen için tamamen sana bağlı. iki. Sınav zor olacak. Böyle bir şey yok. Herkese zor. Sadece sana zor değil. Onu söyleyelim. üç. Müfredat değişecek. Öyle bir şey de yok. Sistem de değişmeyecek gençler şu anda. Sistem dediğim gibi gelecek sene değişebilir. Ona ben bir şey diyemem. Şimdi geldik diğer kısma. Mutlu olabilecek misin tercih yaptığında? Mutlu olamayacaksan kesinlikle yazma. Yine söylüyorum. Mutlu olamayacaksan kesinlikle yazma. Bir ömür sen bu mesleği yapacaksın. Geçmiş tatta bu sene denk gelen bir öğrencim de oldu. İkinci sınıfta. Yani dil terapistliğini bırakmış. Şu anda tıp fakültesi için uğraşıyor. Geçen sene aynı şekilde altı sene altıncı senesinden tıp fakültesini kazanan bir öğrencim vardı. Açın hedefe ulaşanlar oynatma sek- sekmesinde gençler. Özlem diye bir öğrencim. Açın başarı hikayesini izleyin. Ne kadar uğraştığını göreceksiniz. Bakın defaatle uğraştı ve altıncı senesinde kazandı. Bu sene aynı şekilde dördüncü senesinde, beşinci senesinde mezuna kalanlar var. Onlara da söyledik. Psikolojik olarak hazırsanız kalabilirsiniz. Ama hazır değilseniz kesinlikle kalamazsınız. Onların cevabı şu oldu. Mutlu olamayacaksam tercih yapmanın bir anlamı yok. Evet. Bu cümleyle bitirelim gençler. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.